Bu millet peygamberim diyen adamın peşine gidiyor be. Bu acayip bir, bir zamandayız ya. Adam hala bana vahiy geliyor diyor mesela. Orada televizyon izliyor, vahiy geliyor diyor. Adam diyor nasıl bir şey efendim diyor. O anda böyle yapıyor. İşte böyle bir şey diyor. Şu anda geldi diyor ya.
Efendimiz'den on altı yaşındayım. Rotterdam konferansında tabi oldum. Şu an elli bir bin zikirdeyim ve zikrimi zevkle çekiyorum. Ama yine de içimde bir şüphe var, tabiiyetim geçerli oldu mu diye. Henüz namaza başlamadım ama zikrimi aksatmadan her gün çekiyorum. Efendimiz bana lütfen cevap verebilir misiniz? Tabiiyetim kabul olmuş mu diye. Bilmiyoruz. <clears throat> Evet evladım, tabiiyetin kabul olmuş. Şimdi zikirlerine namaz da ilave etmelisin ve bana da rapor vermelisin.
Ya bu millet bunların peşinde doktorlar, doçentler, profesörler, yemin ediyorum zenginler, iş adamları, milyon dolarlık televizyonlar. Çünkü batıl buluyor. Biz haktan ayrılmayalım.